Arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Rebel Players kanalının e, uzun zamandır video çekmememize rağmen yani like'lar ve izlenmeler azalmış. O yüzden yeni bir video çekeyim dedim. Bugün sizlerle bir tane seriye başlayacağız. Serinin adı ne olacak diye söyleyeyim hemen. E, bu yani seri değil de ben size öğretmiş olayım arkadaşlarınızı trollemek isterseniz. Ee, arkadaşlar e, bugün birisinin yani başlıktan anlayacağınız üzere bilgisayarı kapatmayı göstereceğim size. Ee, hemen metin belgesini açıyoruz arkadaşlar. Ay, WinRAR açtım yanlış. Yeni metin belgesi. Sonra buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Buraya shut down e, eksi T eksi S eksi T. İşte bu, bundan sonra bu kişinin bilgisayarın kaç saniyede kapanmasını istediğinizi yazıyorsunuz. Mesela ben o kişinin üç saniyede bilgisayarın kapanmasını istiyorum. Ee, sonra ben bunu hemen e, farklı kaydet diyorum. Sonra geliyorum. Tabii bu kişi, gönderdiğiniz kişi bu adla kalmayacaktır yeni metin belgesi. Minecraft pre hesap yazıyoruz. Atıyorum. Sonra nokta bat noktasına bat dosyası yapıyorsunuz. Yani sistem dosyası. Tüm dosyaları kaydediyorsunuz buna. Sonra işte burada bir tane bat dosyamız oluştu. Sonra ben hesabıma giriyorum. Ee, şuna yollayayım mesela şunu. Nerede bu? Ee, hemen şöyle getirelim. Bunu değil. Şunu. Şunu gösteriyoruz. Sonra buna yolluyoruz dosyayı. Ee, dosya türüne izin verilmemektedir. Ee, buna izin vermiyor Facebook. Ee, fakat şeye izin verebiliyor. Skype'tan yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela atıyorum rastgele birine yollayalım şunu. Şuna şöyle yolluyoruz. Sonra bu bunu açıyor arkadaşlar. Ee, direkt olarak şey diyor, bunu çalıştırmaya Windows biraz sonra kapanacaktır diyor, bir dakikadan kısa bir süre içerisinde. Sonra işte o şekilde kapanıyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bugün de bir e, videomuzun daha sonuna geldik. Abone olun.